Hızlı hızlı konuşulan videolardan bir parça bıktığım için artık dedim ki bu video biraz yavaş, sakin bir şekilde akıversin. Herkese selamişko. Bu benim ders çalışma ajandam. O gün dersle ilgili ne yaptıysam onun notunu alıyorum. Faydasını gördüm, size de tavsiye ederim. üç yüz T L elektrik faturası gelmişti. Onu ödedim. Babam da bana dört yüz verdi. Kısa günün kârı. Tatlış kalemlerimi göstermesem olmazdı. Sizce neye göstereceğim şimdi? Evet, iki tane salyangozum var. Bir türlü doğaya salamadım. Son olarak da dinozorumu göstereyim size. <laughs> Yandan daha çok belli oluyor. Origami, evet. Sarı bez çıktı meydane. Kirler dizilsin merdane. Dinozorumu da yerine oturttuktan sonra ders çalışmaya geçtim artık. Biraz tarihten tekrar yaptım. Yağmur yağmaya başlamış. Son yirmi sayfam kalmıştı. İki haftadır okuyamadım bir türlü. Dedim ki hazır video çekiyorken artık okuyayım, bitsin. Video çekmeseydim gerçekten <laughs> okumazdım. Gerçekleri söylüyorum, evet. Ders çalışsam da dizi izliyorum. Hem de çılgınca izliyorum. Bu yüzden tek başıma izlemeyi seviyorum. Resmen dizinin içine girmediğim kalıyor. Artık daha fazla göstermeyeyim, diyeceksiniz ki <laughs> bu kız kafayı yemiş. Sonunda kara dönüşmüş. Sabırsızlıkla bekliyorum her yerin beyaz olmasını. Coğrafyadan tüm konularımı bitirdim çok şükür. Bundan sonra genel tekrar testleri ve denemeler şeklinde ilerleyeceğim. Unuttuğum konular olursa tabii ki arada yine tekrar edeceğim. Malum coğrafyada bazı konular, e, tekrar edilmeye mahkumdur. Bugün bir de matematiğe başladım. Ders çalışan herkese başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Bye.